Tüketici hakları, piyasada fahiş fiyat, ürün ve gıda güvenliği için konuşmacımız Okan, Profesör Doktor Okan Şafaklı.
Teşekkür ederim. Evet, Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, genelde Tüketiciler Günü'nde Hasan Bey sağ olsun lütfeder ve e, bir konuşma yapmak üzere davet eder. Neredeyse yarısından çoğuna geldim. Çoğunda üzerine durdurduğum konu e, Avrupa Birliği'nde Tüketici Koruma Direktifi var. Bizde hiçbir düzenleme yok. Türkiye'de Tüketiciler Kanunu'nun içerisinde vardı. Sağ olsun e, Gülşah Hanım'ın, Gülşah Sanver Manavoğlu ve Mesut Genç'in büyük gayretleriyle tüketiciler kredisi, kredi, tüketici kredileri yasası geçti. Ee, en azından büyük bir aşamadır bu. Kutluyorum özellikle Gülşah Hanım'ı ve Mesut Bey'i. Ancak e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak kırk yedi yılda tüketici kredileri, tüketici hakları açısından çağdaş bir noktaya geldik mi? Biri iddia edebilir mi bunu? Sanmıyorum. Özellikle evrensel tüketici hakları olan sekiz hakkın sonuncusunda bir örnek vereyim. Sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı ve e, bu e, böyle bir hak e, varken halen daha e, santrallerin zehirlediği e, elektrik üretimine müsaade eden bir ülkeyiz. Dış, negatif dışsallık olan ve e, devletin müdahale etmesi şart olan bir alanda dağların, taşların yok olduğu bir e, üretimdeyiz. E, ve bir de çağdaş vizyonun gerisinde bir çağ dışı bir anlayış sergileyen bir yapımız var. Güney Kıbrıs'ta da Avrupa Birliği'nde artık karbondioksit salımı için elektrikli araçlar teşvik edilirken ve fuel oil akaryakıt tüketenleri zamanla yasaklaması vizyonu varken ve akar, e, emisyonu sıfır olan araçların seyri seferi sıfır olma diye bir yeşil ekonomi, yeşil çevre anlayışı varken bizde halen daha kamu maliyesi otoritesinin başında olan kişi e, bilmem kimle, kimlere yaranacak, hangi akılladır bilmem, bir servet vergisi olan akaryakıt vergisini akaryakıt fiyatına ekleyip dolaylı vergi haline getirmek gibi Afrika'da bile olmayan çağ dışı bir anlayış sergiledi. Bu bizim sahip olduğumuz vizyonu gösterir. Gerçekten çok vahim. İnşallah yeni yönetim anlayışı, yeni hükümet bu gibi çağ dışı anlayışları geride bırakır. Bir de e, son gün zamanlarda ortaya çıkan gülünç bir iddia, serbest piyasadaki ekonomiyi Ayşe, Deyze, Ayşe Fatma Teyze'nin denetleyeceği argümanı. Bu kadar gülünç bir argüman olamaz. Benim gazetede köşemde dedim herhalde Sayın Başbakan'ın ekonomi danışmanı yok ki böyle konuşabiliyor. En azından de ki çalışmalarımız devam eder, değerlendireceğiz. Bunun için bahsetmek istediğim e, ekonomide iki bin on dört yılında Fransız iktisatçı Jean Tirole e, Serbest piyasa ekonomisinde müdahale nasıl olur diye Nobel Ekonomi Ödülü aldı. Yani ne zaman e, müdahale edilir? Serbest piyasa ekonomisinde tam rekabet koşulları yoksa, efendime söyleyeyim arz talep dengesizliği varsa, tekel varsa, gelir hakça paylaşılmıyorsa, ekonomik istikrarsızlık varsa, varsa bu piyasa aksaklıkları ve e, başarısızlıkları için devlet müdahale etmelidir. Ya ve de yapılan üretim kamu faydası yaratmıyorsa, çevreyi kirleten gibi negatif dışarılıklar yaratıyorsa, bizim santrallar gibi devlet orada müdahale etmelidir. Ve bunun müdahalenin nasıl olduğunu anlamak için her konuda Türkiye'ye atıf yapıp örnek alan siyasilerimiz, ülkeyi yöneten, yönetme iddiasında olanlar Türkiye'ye bir baksa iyi olacaktı. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı en son yaptığı uygulamada Ticaret Bakanlığı açıklamasında diyor ki bir serbest piyasada fiyatların arz ve talep noktasında belirlendiğini kabul ediyoruz. Ancak e, serbest piyasada tam rekabet koşullarının oluşmadığı ve piyasa aksaklarının olduğu durumlarda devlet tüketiciyi korumak için müdahale etmelidir diye açıklaması var ve en son yaptığı açıklama döviz artışları noktasında dövizden fiyatların etkilenmemesi halde sanki de etkilenmiş gibi fahiş fiyat uygulayan e, üreticilere, işletmelere Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı müdahale etmiştir. Ayşe, Fatma teyzeye bakmamıştır bu işi. Ve biz de ne gülünçtür ki yine de, e, anlam veremediğim K K T C, K K D C olmadan bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Mal ve Hizmetler Düzenleme Denetim Yasası çıkarttı. Ve bu fahiş fiyatların müdahalesi için üç, üçe bir maddesi Fatma Hanım'a, Ayşe Hanım'a değil, Bakanlar Kurulu'na müdahale yetkisi vermiştir. Bunu herhalde Başbakanlıkta ekonomi müsteşarı emekli olup Kamu Hizmeti Komisyonu alınınca yerine ekonomi müsteşarı almak yerine spor akademisinde mezun alırsanız tabii bilemezsiniz diye teşekkür ederken Ayşe, Gülşah Hanım yine teşekkür etmek istedim. Yoktunuz, o tüketici kredisindeki katkınızdan dolayı kutluyorum sizi. Evet, mal ve hizmetler düzenleme ve denetleme yasasında nasıl müdahale edilir ayrıntıları konuşmak üzere sözü Göksel Bey'e bırakmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.